Merhabalar. Bugün kısa yoldan çarpma işlemini öğreneceğiz. Haydi bakalım hızlıca çarpma işlemini öğrenmeye geçelim. Evet, ilk başta 20 ile 32'yi çarpmayı öğreneceğiz. Hadi çarpalım. İlk önce sıfırı ne yaparım? Sıfır benim şu an hiç elimde olmayacak bir şey. Yani sıfırı kullanmayacağım. İlk önce sıfırı şuradan siliyorum. İlk başta şurayla çarpmak yerine bu sefer burayla çarpıyorum. 2 kere 2 4. Buraya 4 yazdım. Şimdi de 2 kere 2 yani çarpmış olduk. Yani 2 ile 20'yi çarpmış oldum. Ama 0 şu an aklımızda, elimizde yani. 3 kere 2 kaç eder? 6. Buraya yazıyorum. Neden? Peki neden? Çünkü kısa yoldan yaparken sıfırlar, hani sıfırın çarpmada bir etkisi yoktur. Bu yüzden çarpma yaparken kısa yoldan yapmak için ilk önce bir tek sıfır lazım. Yani eğer çarpma işleminde sıfır yoksa kısa yoldan çarpma işlemini yapamam. Ama eğer sıfır varsa kısa yoldan çarpma işlemini rahat bir şekilde yaparım. Evet, devam edelim. 3 kere 2 6 yazdım. 64 değil. Benim burada bir sıfırım vardı değil mi? Ben bu sıfırımı aşağı ekliyorum. Ve 640 oluyor. Hadi bakalım bir soru daha çözelim. Bazen çocuklar bunun şey halini yapıyorlar. Böyle eğlencesiz geliyor. Bu sefer eğlenceli halini yapacağız. Şöyle bu sefer neyse artık yine 20 yazdım yanlışlıkla. Neyse. 20 hatta 30'a çevirelim bunu. 30. Bir de 42 yazalım. Yok. 45 yazalım. Ve bunları çarpalım. Evet. Bakalım ne yapacağız. 0. Bakın artık bir gülen yüz. Şöyle de saçları var. 3, 1, o da bir şey olsun. Kalp olsun. 3 kalp olsun. Üstüne 3 yazalım. 4, 1, Kare olsun. Üstüne 4 yazalım. 5'te bir küvet olsun. 5 yazalım üstüne. Yani böyle bir kaydırak olsun. Şöyle bir kaydırak. Neyse. İlk önce ben ne yaptım? Sıfırı diğer kapıya gönderdim. Yani şöyle. Bu diğer kapı. Diğer kapı. Şimdi yani 0 gitti diğer kapıya. Altında 5 kaldı. 5 kere 3 yani kaydırak kere kalp gibi düşünecek bunları. 5 kere 3 15. 5'i buraya yazdım. Elde var 1. Şimdi bunlar farklı bir yola çözülecek. Yani bir şey yapmıyor. 5 eldeli, yani eldeli bazen eldesiz de çıkacak. Biz hem eldeli hem eldesiz çözüyoruz. Evet. 5 neyse 5 kere 3 15. 5'i buraya yazdım. Yani kaydırakı. Şimdi 1 kaldı. 1'i elimde ekliyorum. Şimdi 5 kere 30'u çarpmış oldum. Şimdi gelelim bu 4'e. Yani bizim neydi bu 4? Küvet miydi? Ay unuttum, neyse. Pardon, kare. Geldik karemize. Kare kere kalp. Yani 4 kere 3. 4 kere 3 kaç eder? 12. Bir de elde var 1 vardı. Hani 5 kere 3'ten kalan elde var birimiz vardı. 13 oldu. 13'ü buraya yazdım. Peki. Sıfırım diğer kapıya gitti. Bu kapıdan da gelir ve dümdüz gidip sıfırı buraya ekleriz. Yani 30 çarpı 45 1350 ediyormuş. Görüşürüz. Bay bay. Bu videoların devamı gelecek tabii ki. Normal çarpma işlemleri. Üçüncü sınıf kısa yoldan çarpma işlemleriydi. İkinci sınıf kısa yol çarpma işlemleri şu an yok. Ama kısa yol çarpma işlemleri bol bol atacağım. Kısa yoldan bölme işlemlerini de atacağım. Ama siz de abone olmayı ve beğeni atmayı unutmayın. Görüşürüz. Videolarım bu arada uzun ya da kısa olabilir. Fark etmez. Ama anlatım şekilleri iki soruluk ya da iki problemlik olacak. Problem çözdüğümüz zamanlar da var. Onları da atacağım sizlerle. Görüşürüz. Bay bay. Eğlenceli zamanlarla.